Açın.
İlk bantları sök. Anne çeksene bir yan çek.
O şeref size.
Aynen aynen. Evet arkadaşlar merhabalar. Çok ama çok uzun süreden sonra <laughs> yeni bir video ile karşınızdayım demeye benim yüzüm yok. Çünkü en son beş Ağustos iki bin yirmi ikide video atmışım arkadaşlar. Bir yılı geçmişiz. Yani çok ciddi bir süre. İnanın bana güzel bir video oldu ama hani sunmaya gerçekten yüzüm yok arkadaşlar. Neyse şaka bir yana, bugün iPhone on beş Pro'nun, yani iPhone on beşin daha doğrusu lansman açılışı var ve satışa başlanacak. Gece sıfır sıfırdan sonra gidip cihazı teslim alabileceğiz. Cihazı görmeden aldık bu arada. Ben de size ilk izlenimimi, ilk hislerimi paylaşmak istedim. Ve tabii bizim gücümüz yok. Amerikalara gidemiyor yani. Dolayısıyla Türkiye'de bunu gerçekleştireceğiz. Sağ olsun buradan Selçuk Bey'e de teşekkür ediyorum. Kendileri bize mağazayı açtılar, çekim izni verdiler. Allah razı olsun. Şimdi size videoya baş başa bırakıyorum. E bir like atarsınız artık.
Mavi var.
Cihazlar burada arkadaşlar. Evet, şu anda Sakarya'nın ilk iPhone on beş Pro'sunu kesmek üzereyiz.
Kesiyoruz.
Selçuk Bey, hislerinizi alalım. Ne diyeceksiniz buradan izleyicilerime?
Ee, hayırlısı olsun inşallah. Sakarya'nın ilk iPhone'unu sen alıyorsun. En şanslı sensin tabii.
Evet tabii. Çok çile çektik.
<clears throat> Evet.
Çok çile çektik.
on beş
Paranın kazanılmasını saymıyorum. Çok çile çektik. iki yüz elli altı.
Natural.
Aynen.
Evet.
Evet, çiçek. Yıllar önce ben şu an dejavu oluyorum. iPhone sekiz Plus'ta rahmetli bir arkadaşımla çekmiştim benzer bir videoyu.
Yine mi?
Allah e, taksiratlarını affeylesin.
Amin, amin.
<laughs>
Benim. Sizin aldığınız kasa. Şu makbuzları alayım ben sana.
İlk iPhone sekiz faturası.
Adapazarı'nın ikidir herhalde.
Heyecanlıyız.
Heyecanlıyız ya. Ya benim değil tabii, annem alacak telefonu ama en azından ilk faturalandırıyoruz yani burada.
Evet.
Şöyle gösterelim.
İlk bantlarını da bence siz açın.
İlk bantları çek. Anne çeksene bir yan çek.
O şeref size.
Aynen aynen. Öyle güzel ki bedavadan bant açıyoruz. Renge bakar mısın anne ya? Baksana şu renge baksana, kafayı yersin. Cam koruyucu takarız herhalde.
Tabii ki.
Takarız.
Tabii ki.
Takarız takarız. Açmıyorum o yüzden ama renk renk yılan ya. Bak, beğendin mi anne?
Hı hı.
Cihaz neydi?
Bak şey yok artık. Tik tak yok. Olmuş olmuş. Yalnız renk harbiden güzel. Biraz daha fotoğrafta sarı gibi duruyor ama bak şu an bu renk bence daha bildiğin gri, aynı, çok iyi ya.
Gri. Griymiş.
Bak arkasının şeyi de değişti.
Bana normalde attın. Onun şeyinde.
Sarı. Beğenmedin mi?
Ya güzel.
Ekran yüz yirmi hertz tabi. Yaparsın şeklini. Bak giriş değişti. Type-C şarj girişin eskisi gibi değil.
Nasıl?
Daha yeni. Daha hızlı. Selçuk Bey, siz de dejavu oldunuz mu?
Ha.
<laughs>
Öyle.
Ah be.
Bu mavisi.
Mavisi mi bu? Güzelmiş.
Mavisi güzel. Bu sefer renkler güzel ya.
Mavi parlament mavi olmuş.
Şey işte Midnight gibi.
Ney tam adı?
Titanyum siyah. Şey titanyum mavi.
Titanyum. Titanyum mavi. Abi titanyum çok iyi ya.
Titanyuma dönmesi zaten rengin şeyini değiştiriyor.
Evet.
Duruşunu.
Rengin aurası var artık ya.
Çok tatlı duruyor.
Kılıf çok iyi durdu. Bunda çok iyi durdu. Of.
Orijinal kılıfı harika bir
elli lira vereyim hemen nakit. Motoru da sattım. <laughs> elli milyar vereyim.
Neye?
Hemen telefon komple böyle elli milyar.
Evde.
<laughs>
Kılıfın özel diğer bir özelliği de şu. Evet evet. <laughs> Çok. Evet, estağfurullah. Şöyle kılıfı mesela şununla da kullanabiliyorsunuz. Bu tarz MagSafe aletleri direkt birebir destek
Bir acayip fotoğraf çekiyor.
Ha bir bakalım.
sağlıyor.
Açamazsın ki şu an.
Kullanıyorsunuz. Yani kılıfın diğer bir özelliği de o kablosuz.
Kurmadık da eve gidince şey
Fotoğrafı da mı yok?
Ya da atıyorum ki e,
var. Şeyde bakarız.
Kılıfınız var mıydı?
şey varsa yine aynı şekilde kablosuz onunla
Takalım mı kılıfınızı?
Eralp komple Type-C'ye geçti biliyorsun değil mi?
da bağlantı sağlıyor.
Evet evet.
Artık şey yok.
Ayaküstü kılıfı oldu.
yirmi e, şey on giga. on giga şeyi.
Aynen artık şey yok. Apple kendi yapımından vazgeçti artık.
Evet, Type-C.
Sadece Type-C kullanıyor.
Aa, pembe geldi.
İyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Ay.
Artık iyi geceler diyeceğiz herhalde. <laughs>
Bu yeni materyali değil mi?
Çok güzel. Hayır, bu silikon.
Bu şey deri olan mı yeni materyalde?
Eskisi gibi mi?
Hayır.
Suni deri.
Ee, şu
Suni hangisiydi yeni olan?
mikro dokuma.
Mikro dokuma.
Fine woven diye geçiyor.
Microwave mi öyle bir şey. Ha öyle.
Şu.
Geçsene bakayım.
Çok enteresan bir doku. Bez gibi o.
Evet, bu geri dönüşüm değil mi?
Şey oluyor böyle yapınca sanki
Geri dönüşüm.
Ama hissiyatı falan çok hoşuma gitti benim ya.
geliyor öyle.
Bu elden kaymaz. Süet işte.
Bu ne renk? Bu beyaz
Gibi.
Ayakkabı süet.
mı?
Aynen aynen.
Evet evet evet
Gibi
Beyazını.
ayakkabı.
gibi. Hı hı.
Aa, bak bu beyaz da güzelmiş.
Bakayım. Aa, bu düz beyaz.
Evet.
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
Hoş olmuş.
Parlak olması kötüymüş eskiden. Titanyumu geçtikleri iyi olmuş.
Bence titanyum daha iyi, güzel duruyor.
Ya titanyum da bilmiyorum.
Aynen aynen.
Renklerin hepsi çok güzel. Çok havalı duruyor ya.
Çok canlı duruyor.
Pro yapmışlar ya bu sefer. Tam pro olmuş yani.
Bunlar kopmuyor değil mi artık? Şey, hasır değil mi?
Hafif. Aynen artık.
Bunlar.
Yani en azından uzun süre gidiyor. <laughs> Kolay deforme olmayacak.
Aynen ya, onlardan var sıkıntı
<laughs>
Kopmazsa Apple nasıl kazanacak abi?
Abi eskiden
Yeter kazandı.
Videoya telif yemeyelim şimdi. Muhabbete bak. Ulan sana olur kızım. Seni blurlayayım ben. <laughs>
Beni oradan dublajda şeyde montajda bilersin.
Buradayım be diye gidiyor ya. Aynen. Selçuk Bey sahalara geri döndü be. Ah be. Biz geçen sekiz, geçen dediğim beş yıl oluyor. sekiz Plus'ı ben
Şurada. Kenarda şöyle.
şunda mı açmıştık?
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada Selçuk Aydıncı Bey, Sakarya Vatan Bilgisayar şefi kendisi. Ee, kılıfımızı çıkartıyor ve bizim iPhone'umuzu da artık seramik şilt'e güvenmiyoruz değil.
<laughs> Güveniyoruz ama daha
Önlem alıyoruz.
Ya bir şey soracağım. Kılıf şeyi takabiliyoruz mu şimdi eski şeyi?
Nasıl? Sim kartı mı? Takalım ama aktarım yapacaksınız ya. A- tabii aktarım e, yapmanız için bu ekranda olması gerekiyor o yüzden.
Seni şöyle bir fütüristik çekeyim şöyle.
Yani takalım ama hani şu an tekrar sıfırlayıp başa dönmeniz
Ama
Şu an sesi geliyor.
gerekiyor.
sesi bir kısarız abi. Ses hoş olmadı. <laughs>
Biraz ses çıkardı.
Aynen öyle. Dediğim gibi zaten ekran getiriyorsunuz, ekran çıkıyor, okutuyorsunuz, bırakıyorsunuz.
Yani saygılar.
Telefon kendi kendine her şeyi hallediyor.
Ulan Apple reklamı gibi çektik be.
Sesi geliyor. Ah be.
Aynen. İnternet Kılıfsız koymanız lazım, sığmıyor.
Şuradan ben abi.
<laughs>
Neyse eline, elinde dursun abi.
Ben düşüyormuşum. <laughs>
Tamam. İyi günler de olsun. Güle güle kullanın. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.
Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.
Hoşçakalın.
İyi akşamlar, hayırlı olsun.
Mükemmel. Kaç tane lansman verdik abi?
Şu an dört tane.
Ümran beni çeksene be.
Dört tane.
Ben bir eskileri yad edeyim. Bir takipçilerime sesleneyim.
Tamam.
Bakayım kaç kişi izleyecek. Ben iki senedir video atmıyorum bu arada oraya. Tamam, bu yeter. Şimdi şunu diyeceğim arkadaşlar. Yıllar önce o zaman ben ben yaka kartı getirecektim abi, bak unuttum. Evde benim yaka kartım hala duruyor. Sim çıkarıcıma kadar. Burada çalıştığım dönemlerde kısa kısa oradan koyacağım. İnşallah telif atmaz ama videodaki de benim yani. Hayırdır? Senelerim geçti burada. Yıllar sonra geldik, bak iPhone aldık. sekiz Plus'tı o zaman, şimdi on beş yani, düşünün harbiden. Yine Plus var bu arada. Almadık ama öyle. Görüşmek üzere. Daha aralara bir şeyler koyarız yani. Ha, telefonu bu arada kendim almadım. Annem aldım arkadaşlar. Ben henüz YouTube'dan parayı bulmadım. Teşekkürler. Telefonun son hali bu. MagSafe şeffafı bir koyduk. Çok acayip güzel oldu. Acayip. Vallahi çok iyi oldu. Neyse, ben YouTube'dan parayı bulursam alırım bir tane. Arkadaşlar o yüzden videoya like atın.
Kanalıma abone olun.
<laughs> Kanalıma abone olun. Hepimizin iPhone'u.
Ortak iPhone.
<laughs> Ortak iPhone.
Ben ve takipçilerimin.
Arkadaşlar bak, Kur'an çarpsın YouTube'dan şunu alsam yeter. Ben bu zamana kadar YouTube'dan bunun parasını <laughs> kazanmadım ya. Arkadaşlar ya da bakın hadi şey yap, şarj aletini verir misin? altı yüz elli miydi? Ne kadardı?
altı yüz on.
Bak Kur'an çarpsın bunu kazansam yeter. O yüzden like atın. Şaka bir yana. Ben kurduktan sonra evde de çekerim. sekiz dakika yapmam lazım arkadaşlar. Para kazanmam <laughs> lazım. Biz gidiyoruz artık. Her şeyin teşekkür ederim. İmran Hanım, hoşça kalın.
Güle güle kullanın.
<laughs> Vay be, yıllarım geçmiş.
<laughs>
Aga be.